Öğrenci 1 lira abi. Öğrenciye zam yok. Öğrenci her yer 1 lira.
Eğer hafızanız size ihanet ediyorsa, ya neydi hay Allah dur unuttum gibi bir problemle karşı karşıyaysanız bu haberi dikkatle izleyin. Bence not alın. Kalem kağıt alın, not alın. Çünkü işin uzmanı çok basit bir reçete veriyor.
Stresten uzak durmamız gerekir. Peki nasıl başaracağız bu işi? Fiziksel aktiviteye ön planı tutmamız gerekir. Fiziksel aktiviteyle birlikte bol bol kitap okumak, bol bol oksijen almak ve yiyeceklerimize çok dikkat etmemiz gerekir.
Tüm bunlar hafıza kaybını önlemek için gerekenler. Özellikle de yiyecek seçimi çok önemli. Çünkü bazı yiyecekler hafızanın güçlenmesine yardımcı oluyor.
Hayvansal yağlarda ve tam yağlı yiyeceklerden uzak durmamız gerekir. Bu arada fast foodlar ve hazırlanmış gıdalardan da uzak durmamız gerekir. Çünkü aşırı derecede şeker ve karbonhidrat ihtiva eder.
Kırmızı eti az tüketmek, onun yerine beyaz et yemek doğru bir tercih. Meyveleri de seçerek yemek gerekiyor.
Ekşi elma hafızamıza çok iyi gelmez.
Hafıza için en önemli besinlerden biri balık. Tavada, fırında, ızgarada her ne şekilde olursa olsun uzmanlar haftada en az 2 defa balık tüketin diyorlar. Çünkü omega 3 zengini balık hafıza kaybının en büyük düşmanı.
Vallahi benim hafızam çok sağlam.
Çok balık mı yiyorsunuz?
Çok balık yiyorum, Karadenizliyim çünkü.
Genelde balıkları hani çocuklar için önerirler.
Balık sağlıktır. Yani illa ben bunu hep söylüyorum da profesör mü olmam gerekiyor ki lafımı dinleteyim?
Evet ama onlar da yiyemem. <laughs> Bütçeme de uygun değil.
Ceviz de tıpkı balık gibi hafızayı kuvvetlendiriyor.
Özellikle ceviz yağı omega 3 ihtiva eden bir yağ grubudur ve beynimiz için çok faydalıdır.
Ceviz, fındık, badem.
Yer misiniz?
Sebzelerde özellikle brokoliyi çok öneriyoruz. Brokoli bu konuda E ve C vitamininden çok zengindir. Bazı meyveler, özellikle kivi ve turuncugiller.
Duydum ama hani görmedim. Belki görmüşümdür ama bilmiyorum.
Sibel Karaca'nın bahsettiği meyve yaban mersini. O bilmiyor ama öğrenmesi gerekiyor. Akdeniz'de yetişiyor, tüm Türkiye'ye dağılıyor. Tadı biraz buruk ama yaban mersini hafızayı kuvvetlendiriyor. Tüm bunların yanı sıra egzersiz de yapmak gerekiyor. Beyin için en iyi egzersizse kitap okumak.
Aynı günde farklı konularda, farklı saatlerde az miktarda 5 ile 10 sayfa okumak beyni her zaman aktif ve faal tutar.
Süper. Çok ihtiyacım var bir dilci olarak kelimeleri unutmamam için.
Not aldınız değil mi? Tamam. Bundan sonra artık hafızanızı da garantiye almış olacaksınız. Ah! Saç dökülmesi. Nerede bizim dönemimizde olsaydı artık neredeyse tarih.